Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir YouTube'a video atamıyordum. Bir takım işlerim vardı çünkü işlerimle yoğunlaşmak durumundaydım. Ama bugün tekrardan YouTube'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün iki tane konu üzerinde duracağım. Çok fazla D M'den sorulan iki tane konu. Türkiye'de yazılım iş imkanları neler? İş imkanı var mı? Bir de Türkiye'de yazılımcı maaşları. Ya bu iki soru bana D M'den, Instagram'dan futursuzca sorulan iki soru. Ve hepsine tek tek cevap vermektense böyle bir video vasıtasıyla merak eden herkese bir cevap verme fikri daha mantıklı geldi. Ben de o yüzden bunu video çekiyorum. İlk olarak Türkiye'de yazılım iş imkanları var mı? İş imkanları neler sorusuna bir cevap vermeye çalışayım. E, Türkiye'de iş imkanı var. Yazılımın önü açık bir sektör. Zaten bunu biliyorsunuz. Hepimizin büyükleri söylüyor. Yazılım öğren, yazılım öğren, yazılım öğren. Geleceğin mesleği, çok para var filan diye. E, gerçekten de büyüklerimiz bu konuda haklı. Türkiye'de çok fazla iş imkanı var mı? Var. Ama şöyle bir olay da var. Ya bu iş imkanı, iş arayan şirketler, firmalar gerçekten de iş yazılımcı alırken aşırı seçici davranıyorlar. Bundan dolayı okuduğunuz bölümün pek bir yeri, ağırlığı kalmıyor. Artık o şey gitti mesela insanlardan, o tabu yıkıldı. İşte atıyorum Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyan bir insanla işte atıyorum en bilinmeyen, en kötü bir üniversiteden bilgisayar mühendisi mezunu bir insan artık aynı şeyleri bilir hale geldi. Çünkü teknoloji gelişiyor. İnternet dediğimiz kavram her gün gün geçtikçe gelişen bir şey. Mesela şu an bu videoyu izliyorsunuz. Siz de aynı şekilde. Bu videoyu mesela vereceğim, söyleyeceğim şeyleri bir üniversiteden duymak yerine bir tıkla YouTube'dan girip izleyebiliyorsunuz. Yani teknoloji artık bu kadar gelişti. Bilgiye ulaşmak zor bir şey değil. Ondan dolayı artık günümüzde okuduğunuz üniversitenin pek bir ağırlığı kalmadı. Bu da güzel bir şey. Şöyle güzel bir şey. İşte okuduğunuz üniversitenin pek bir ağırlığı kalmadığı için güzel üniversitelerin peşinde koşmak gibi bir zorunluluğunuz kalmıyor. Ya o yüzden ilk işiniz burada güzel bir üniversite tutturup güzel bir puanla mezun olmak yerine, tabii bunu da yapabilirsiniz, bu kötü bir şey değil. Size çok şey katacaktır tabii ki de. Ama bu önceliğinizden ziyade bence önceliğiniz kendinizi geliştirmeniz olmalı bu durumda. Çünkü yani artık günümüzde şey yok. Mesela atıyorum bir bölümü okudum, kesinlikle işsiz kalmayacağım, güzel bir yer sahibi, kariyer sahibi olacağım diye bir kavram yok. Tıp okuyan da işsiz kalabiliyor, hukuk okuyan da işsiz kalabiliyor, mühendislik okuyan da işsiz kalabiliyor. O yüzden burada kilit nokta kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, kendinize ne kadar değer kattığınız arkadaşlar. Burada birazcık kendinizi pazarlamanız da gerekiyor. Saçma bir cümle farkındayım ama kendinizi pazarlayıp kendi değerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Bunun için de GitHub gibi platformlar kullanabilirsiniz. GitHub, LinkedIn gibi. Mesela GitHub dediğimiz olay yazılımcının portföyüdür aslında. Ve bir İ K şeyi, müdürü veya İ K'cılar C V başvurusunda, iş başvurusunda C V'de ilk dikkat ettikleri şey GitHub hesabı oluyor. Çünkü yani bir şeyi biliyorum demek yetmiyor artık. Biliyorsun da o işle ne yapabiliyorsun diyorlar çoğu zaman. O yüzden yaptığınız ufak tefek şeyleri dahi GitHub hesabına yükleyin. Atıyorum İşte sayı sayma programı yapmışsınızdır, uygulaması yazmışsınızdır. Çok basit bir şey. Çok yani komplike bir olay değil, herkesin yapabileceği bir olay ama bu sizin bir şeyleri öğrendiğiniz ve onu pratiğe dökebildiğiniz anlamına gelir. O yüzden GitHub hesabı açın. Yani yeni başlamış olsanız dahi GitHub hesabı açın, dursun. Yaptığınız her şeyi yükleyin. Çok fazla oldu, işte yirmi tane şey yükledim, otuz tane şey yükledim gibi şeyler düşünmeyin. Bırakın, gerekirse yüz olsun, iki yüz olsun ama bir şeyler yapabildiğinizi gösterin. Diğer insanlara da gösterin. Onun dışında LinkedIn'a gelecek olursak, LinkedIn'da gerçekten de güzel bir çevre sağlayabilme, çevre kazanabilme platformu. Yani bu diğer yazılımcıların yaptığı işleri, yaptığı faaliyetleri takip ederek kendinize güzel şeyler katabilirsiniz. En azından bir çevre edinirsiniz bu sektöre dair. Onun dışında bu sorunun cevabını böyle vereyim. İş imkanı var ama kendinize ne kadar değer kattığınızla aynı orantıda ilerliyor. Kendinize güzel şeyler katarsanız, gayet güzel pazarlarsanız kendinizi çok iyi yerlere gelirsiniz. Şu an tabii Türkiye için konuşuyorum. Başka bir ülke için bahsetmiyorum. Konuştuklarım Türkiye için geçerli. Onun dışında Türkiye'de yazılımcı maaşları ne kadar? Ya bu videoyu çekmeden önce bir araştırma yaptım. İşte Türkiye'de yazılımcı maaşları ne kadar, ortalama yazılımcı maaşları filan vesaire diye. Ya çok saçma rakamlar geldi birazcık bana. İşte bir tanesi yazmış, bir tanesi de Türkiye'de yeni mezun bir yazılımcı en az on bin alır, on beş bin alır filan. Ya bu birazcık şey arkadaşlar. Nasıl diyeyim, manipüle etmek gibi geliyor artık bana ya. Çok yalan yanlış şeyler çünkü. Tamam, güzel on bin maaş, on beş bin maaş alan vardır. Eyvallah da herkes en az onu alır diye bir şey kaydı yok. Yani bugün yeni mezun bir insan bir şirkete gider, üç bin beş yüz alır. Başka bir şirkete gider, yedi bin lira maaş alır. Bu birazcık şirketten şirkete göre değişen bir olay. Hatta kişiden kişiye göre değişen bir olay bile denebilir. Sonuçta yeni mezunsun, hiçbir şey bilmiyorsun farz edelim. Üniversite süreci boyunca okul dersleri dışında hiçbir şey yapmamışsın, ne bir şey öğrenmişsin. Ve bu insana gidip niye on bin, on beş bin lira maaş verilsin? Bak yine ilk <laughs> cevapladığım soruya geliyoruz. Kendinizi ne kadar değer katarsanız, kendinizi ne kadar geliştirirseniz aldığınız maaş da o kadar fazla olur arkadaşlar. Ve ilk önceliğiniz hiçbir zaman, hiçbir meslekte, sadece yazılım için bahsetmiyorum, maaş olmasın. Ya maaş her zaman sizin yaptığınız işin, size yaptığınız iş karşılığı size verilen ödül olarak düşünün arkadaşlar. Tamam, para olmazsa yaşanmıyor mu? Yaşanmıyor. Evet, orası <laughs> öyle tabii de. Önceliğiniz para olmasın. Yani severek yapın. Sevdiğiniz işi icra edin ki aldığınız paranın da pek bir önemi kalmasın bu noktada. Tabii çok güzel maaşlara çalışmak istemez mi insanlar? İster, ben de isterim. Niye istemeyeyim? Ama önceliğiniz para olmasın. Sevdiğiniz işi yapın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.